Herkese selam. 2024 TYT sınavının çıkmış üçgende açı sorusu var önümüzde. Kırmızı renkli kenar uzunlukları birbirine eşit olan eş ABC ve DEF ikizkenar üçgenleri bir düzleme şekildeki gibi yerleştirildiğinde A noktası EF kenarı üzerine, F noktası BC kenarı üzerine gelmekte ve AC ile DE kenarları paralel olmaktadır. Buna göre X açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Şu paralelliği hemen görelim arkadaşlar. Bakınız AC ile DE paralelmiş. Yani şurada bakınız paralellik görünüz. Bunların paralel olması ne işime yarayacak? Bakın şurada EF kenarını şöyle bakınız EF kenarını paylaşıyor. İki üçgeni de A'yı da keserek geçmiş. Yani dolayısıyla ben şu açıyla şu açının eş olduğunu söyleyebiliyorum paralellikten. Bu bir ikizkenar üçgense EDF bilin ki bu da zaten aynı açı olmalı değil mi? Bu iki açının eş olması lazım. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamı kadardır. Dolayısıyla bu iki eş açının toplamı 88 ise demek ki arkadaşlar bunlar 44'e 44 gelmek zorunda. Bu üçgenler kendileri de birbirine eş iki üçgen. Yani dolayısıyla buradaki ABC ikizkenar üçgeninin ikiz olan açılarının da gene bizim karşımıza 44 olarak gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani burası 44 derece. Şu arkadaş da gene 44 derece. Ne oldu? Dolayısıyla ABC üçgenin iç açılarına bakınız, artık hepsini biliyoruz. Ben yazayım. X artı 44 var, 44 var, 44 var. Bakın 3 tane 44. Yani 3 çarpı 44 eşittir 180 yapacak. Buradan x artı çarparsanız 132 eşittir 180 yapar. Atın 132'yi diğer tarafa. X ne geldi? 48 derece. O zaman doğru cevabımız Edirne.